Merhaba değerli izleyiciler. Kayseri'deyiz şu anda. Kayseri İldem'deyiz ve hemşehrilerimizi ziyaretlere devam ediyoruz. Tabii efendim İldem'de Kengerler Gayrimenkul'ü ziyaret ettik. Şimdi hem sahiplerini yakından tanıyacağız hem de bunun yanı sıra e, Kengerler Gayrimenkul'de ne gibi hizmetler veriliyor yakından inşallah tanımış olacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba Halil Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Şöyle e, ne kadar zamandır Kayseri'deyiz?
yirmi bir yıldır Kayseri'deyim.
Çok güzel efendim. Tabii Göksun Haber Merkezi olarak elimizden geldiğince geldikçe sizleri ziyaret etmeye çalışıyoruz.
Öncelikle Halil Bey hoş geldiniz. Göksun Haber Merkezi olarak buraya kadar zahmet ettiniz.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle yeni yerimize geçeli ne kadar oldu İldem'de?
İki ay oldu Halil Bey.
İki ay. Peki biz sektörde ne kadar zamandır varız?
on beş yıldır sektördeyiz.
Çok güzel. Sahibinden nokta com'da kurumsallık var aynı zamanda.
Aynen kurumsalız.
Merkez İldem'de ama Kayseri'nin tamamında.
Merkez İldem Cumhuriyet Mahallesi Saffet Arıkan Bedük Caddesi'nde ama biz Kayseri'nin tüm genelinde portföylerimiz sahibinden nokta com'da yüklü. Oradan hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Çok güzel. Siz de yakından tanıyalım o arada.
Ben öncelikle Kahramanmaraş Göksun Kavşut Köyü'nden ikametgah ediyordum.
Çok güzel.
yirmi bir yıl önce Kayseri'ye taşındım. Şu anda Kayseri'de önce doğduğun yer değil, doyduğun yer derler.
Öyle olmuş oluyor.
Kayseri'de hizmet veriyoruz efendim.
Çok güzel. Peki şöyle, Kengerler Gayrimenkul'den biraz bahsedersek neler yapıyorsunuz?
Kengerler Gayrimenkul olarak biz öncelikle komisyoncu değiliz. Biz kendi portföylerimizi önce bulup siteye yükleyip biz alsatçıyız. Yani o şekilde hizmet veriyoruz genel olarak.
Evet.
Ha, tabii ki bağ olarak müşteriyle alıcıyla satıcı arasında da tabii komisyon işlemlerimiz oluyor.
Çok güzel.
Ama biz genel olarak alsatçı olduğumuz için o şekilde bir hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki ben şöyle Kayseri özelinde e, müşterilerimize seslenmek gerekirse neler söylersiniz firmayla alakalı?
Kayseri geneldeki tüm müşterilerimize şu şekilde diyorum. Biz İldem A, C tüm kooperatif hisselerinde hizmet veriyoruz. İl, bahçe, A, işte yatırımlık tarla, ham tarla bu şekilde hizmet veriyoruz.
Evet.
Yani genel olarak tüm portföylerimiz Kayseri genelinde yatırım yapmak isteyen tüm müşterilerimize yani kendinin isteğine göre yön veriyoruz.
Çok güzel. Kolaylıklar diliyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Yani e, güzel bir sektördesiniz. Müşterilerimizin, insanlarımızın sürekli güven e, duyması gereken bir sektördesiniz. Tabii on beş yıllık bir sektörel geçmişinizin de olması elbette yani e, sektördeki güven de ifade ediyor.
Aynen Halil Bey.
Katkı sunuyorsunuz burada. E, ben kolaylıklar diliyorum. E, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyorum size. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah efendim. Teşekkür ederim.